Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çocuklara emeklilik fırsatı konusunda sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. 18 yaş altı gençlerin bireysel emeklilik sistemine yani BES sistemine girmesine imkan tanıyan yasa çıktı. Peki BES'e katılan kişiler erken emeklilik hakkı kazanacak mı? Devlet katkısı ne kadar olacak? Bu konuda sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. BES'te iki türlü katkı var. Bir, devletin katkısı 100 TL yatırıyorsanız bu 125 TL oluyor. Yani yatırdığımız her 100 lira için ayrıca 25 TL devlet anında bir katkı veriyor. Zaten böyle bir getiri hiçbir yatırım aracında yok. İkincisi, bazı fonlarda paranız nemalanıyor. Siz inancınıza göre ister faizli ister faizsiz fonlar seçebilirsiniz. Paranız da orada çalışıyor. Borsada, altında çalışıyor. Dolayısıyla da kendi kendine de yükseliyor. 100 TL çok küçük bir rakam gibi görünebilir ayda ama ileride çok yüksek rakamlara ulaşıyor değerli izleyicilerimiz. Çocuklara emeklilik fırsatı 18 yaş altına BES 3 ayını doldurdu. 3 ayda 50 bin çocuk sisteme girdi. 18 yaş altı fon büyüklüğü 44 milyon TL oldu. Çocuklara devlet katkısı şu an 3000 lirayı aştı. Bebekler de sistemde 1 yaş altı sözleşme oranı %7, 1 yaş altı fon büyüklüğü oranı %4, 10 yaş altı sözleşme oranı %70, 10 yaş altı fon büyüklüğü oranı %54. Değerli izleyicilerimiz, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız.